Merhaba sevgili akrepler. Bugün 29 Kasım Cuma, Venüs günündeyiz. Bugün iç dünyanızda yaşadıklarınızı gözden geçirme ihtiyacı hissedebilir. Bu nedenle bir süre kendi içinize kapanabilirsiniz. Hislerinizle yüzleşmek, kendinizi daha da iyi tanımak için bir şans da olabilir. Bazı hayal ettiğiniz şeyleri, düşüncelerinizi bugün yazmayı deneyebilirsiniz. Çok güzel ürünler de ortaya çıkabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 29 Kasım Cuma, Venüs günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen ay ilişkiler konusuna dikkat çekiyor. Bugün yine denge arayışı içerisinde olabiliriz. Dün akşam saatlerinde ay Uranüs ve Plüton'la gergin açılar içerisindeydi. Bu durum sabah saatlerinde de etkisini sürdürebilir. Ay öğlen 13.15'te Venüs'le kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Gün boyu ay boşlukta olacak. Son açısı da Venüs'le kare olduğu için özellikle gün boyu teraziyle temsil edilen güzellik, bakım, estetik gibi kavramlarda karşımıza bazı engeller çıkabilir. İlişkiler konusunda özellikle bayanlarla olan ilişkilerimizde de dikkat etmemiz gerekiyor. Yapacağımız diyaloglarda daha temkinli olmalı, anlayışlı ve sabırlı davranmaya çalışmalıyız. Özellikle güzellik ve bakımla ilgili işleri de bugün ertelemekte fayda var. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.